Evet arkadaşlar, şimdi ödev yapıyorum. Ödev yapıyorum. Serisinin, serisinin beşinci bölümündeyiz. Devam ediyor. Yine konumuz çarpma. sekiz çarpı iki eşittir on altı. sekiz çarpı beş eşittir sekiz, altı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, cevabımız kırk. Evet arkadaşlar, yetmiş iki. Evet arkadaşlar, kırk sekiz. sekiz çarpı on seksen sekiz çarpı yedi de bir elli altı yapıyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ödev yapıyorum. Ödev yapıyorum. Yapıyorum. Serisinin beşinci bölümünün kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç çarpı iki altı. üç çarpı beş on beş. üç çarpı dokuz dokuz, on sekiz yirmi yedi. üç çarpı altı on sekiz. üç çarpı on otuz. üç çarpı yedi yirmi beş. altı, altı çarpı iki on iki. altı çarpı beş otuz. altı çarpı dokuz elli dört. altı çarpı altı kaç yapabilir? altı çarpı altı. altı çarpı beş otuzsa otuz altı yapar. Evet, altı on iki. altı on iki on sekiz yirmi dört, otuz, otuz altı ve altı çarpı on, altmış, altı çarpı yedi de kaç olabilir? otuz altı, altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, altı çarpı yedi kırk iki olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki bir sonrakinde konumuz derken çarp, çarpma işlemleriyle toplama yapıyoruz. Alt artı alt artı bir rakamda top, çarpma toplamaları yapıyoruz. Öbür şeyimiz de beş olacak, altı olacak. Görüşmek üzere.